Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü konuğumuz iPod Shuffle'a müzik atacağız. Bunu tabii ki de USB'ye takıyorsunuz ve bağladınız. Ondan sonra iTunes indir çıkıyor. Basalım. Evet, buradan Apple Support, Apple'dan indirin. Ben size Apple'dan tavsiye ediyorum. Arkadaşlar yüklensin. Ve arkadaşlar görüyor musunuz? Bilmiyorum. Windows için iTunes diyor. Bunu indire basıyorsunuz aşağıdan. Mac'ler için de yandaki şeyi kullanabilirsiniz. İndirme linkini. Arkadaşlar bakın, Get it from Microsoft diyor. Buna basıyorsunuz. Bekliyor, bekliyor. Arkadaşlar şöyle. Al diyorsunuz. Zaten bu ücretsiz bir uygulama olduğu için yüklüyorsunuz bilgisayarınıza. Yüklensin. Bu internet hızından dolayı arkadaşlar. Bakın oturum aç diyor. Ve buradan oturumlarınızı açıyorsunuz falan. Bunları hallediyorsunuz. Ve ardından mesela müziğinizi indirdiniz değil mi? iTunes'unuz da indi. iTunes böyle gözüküyor şimdi. Buradan ben iPod'uma geliyorum. Şuradan iPod'uma, müziklerime giriyorum. Ve buradan Chrome'dan indirdiğim parçayı buraya hop atıyorum. Bakın şurada çizgi var. Önemli bu. Ve buraya atıyorsunuz. Bir daha yapalım. Bakın şöyle arkadaşlar. Bakın bunu kopyalar gibi. Bakın. Tam şuraya hop koyuyorsunuz. Ama şu şey çok önemli. Ben şimdi aynı şarkıyı indirdiğim için yeni bir şarkı indireyim, hemen geliyorum. Arkadaşlar müziğimiz indi. Şimdi bunu sürüklüyoruz ve iTunes'a gönderiyoruz. Bakın bu kadar basit. Ve oldu. Müzik aktarıldı. Bu kadar basit arkadaşlar. Yapmanız gereken buradan masa üstünü iTunes'u masaüstü açık bırakıyorsunuz. Kısa yoldan bırakıyorsunuz ve buradan bu şarkıyı sürüklüyorsunuz ve buraya atıyorsunuz. Bu kadar basit. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım işinize yarar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.